Bugün sizlerle birlikte çok güzel damla çikolatalı mermer görünümlü bir kek yapacağız arkadaşlar. Ayrıntıları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte damla çikolatalı kek yapacağız arkadaşlar. Buraya malzemelerimi ben hazırladım. üç tane yumurtam var. Şurada arkadaşlar şekerim ben çorba kaşığıyla ölçtüm. on iki kaşık şeker koydum. Yani klasik bir su bardağından birazcık fazla oluyor arkadaşlar. Bir klasik su bardağı süt, kabartma tozumuz, vanilyamız ve arkadaşlar yüz gram tereyağı. Ben biraz böylece sıcak suyun içine koyup erittim. Üzerinde şimdi normal sıvı yağla dolduracağız. Bir çorba kaşığı kadar kakaom kalmış arkadaşlar. Onunla üzerine süs yapmayı planlıyorum. Bir çay bardağı da damla çikolatamız var. Yağımızın üstüne arkadaşlar şöyle normal sıvı yağ dolduralım. Tamamdır. iki su bardağı kadar da un kullanacağız arkadaşlar. Yumurtalarımızı kıralım arkadaşlar. Şekerimizi de verelim. Köpük köpük olana kadar çırpalım. Yumurtamız köpük köpük oldu arkadaşlar. Sütümüzü verelim. Bir tur karıştıralım. Yağımızı da verelim. Yine bir tur karıştıralım arkadaşlar şöyle. Unumuzu verelim. altı çorba kaşığı unumuzu verdik. Bir karıştıralım. Bakalım kıvamını ayarlayalım. Çok sert olmasın. Toplamda yedi kaşık un verdik arkadaşlar. Bu yeterli. Vanilyamızı dökelim. Kabartma tozumuzu da dökelim. Ve unumuz karışana kadar çırpalım arkadaşlar. Çok fazla çırpmayalım. Şöyle bir spatula ile da çevirip arkadaşlar yağlanmış borcamımıza dökelim. Dibinde üç dört kaşık kadar alıkoyalım arkadaşlar. Şöyle yeterli. Ben yüzünü şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Daha düzgün oluyor yüzeyi. Damla çikolatalarımı şöyle serpiştiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Bir çorba kaşığı kadar şöyle kakaomuzu ve bir çorba kaşığı da süt verelim. Güzelce karıştıralım arkadaşlar. Ve bu karışımımızı arkadaşlar şöyle yüzeyine gezdirelim. Her tarafına gelsin.
Ve ben bunun yüzeyini arkadaşlar şöyle S şeklinde baştan başa desenler yapacağım. İçi böylece mermerli görünümünü alacak. Çok güzel bir görsel oluşturuyor arkadaşlar. Kekimiz hazır arkadaşlar. yüz seksen derece ısınmış fırınımıza verelim. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel kabardı. Çok güzel oldu. Şimdi biraz dinlendirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimizin son görüntüsü böyle. Bakın, içi mermerli, yumuşacık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.